Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Denizli'deyiz. Denizli'de Yenişehir'e geldik. Yenişehir'de bulunan Kırçiçeği Tost Salonu'na. Kırçiçeği Tost Salonu çok farklı bir tost yapıyor. İsmini de Kadife Tost demişler. İlk önce ismi çok değişik gelebilir ama içeriği de değişik. Bugüne kadar gördüğünüz çok farklı bir tost olmuş. Ayrıca klasik tostlar da yapıyor. Eğer kadife tostu merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi hep beraber çok farklı bir tost yiyelim. Emin abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Emin abi sen kaç yıllık tostçusun?
altı yıldır.
altı yıldır tostçuluk yapıyorsun.
Evet.
Senin bir tane de kadife e, tost diye bir tostun varmış.
Evet, var.
E, ben ilk defa duydum.
Evet, zaten birazdan da ta- size tattıracağız zaten bunu.
Vallahi ben merak ediyorum. Başka tostların da var mı?
E, tabii, e, başka diğer çeşit ekmekle yaptığımız tostlarımız var. E, bazlama tostlarımız var. E, lavaş ekmeğinden yaptığımız tostlarımız var.
Hmm. Dürüm tostun da var değil mi?
Evet, dürüm lavaş dedim zaten, dürüm tostum.
Tamam. O zaman biz bir kadife tost yiyelim.
Tamam.
Devamına bakarız.
Tamam. Tamam abim, yapalım.
Burada hazır yufka kullanıyorsun abi.
Evet, burada hazır yufka kullanıyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi malzemeleri...
Kadife tostta e, ekmek yok, yufka var.
Evet, yufka. Hazır yufka kullanıyoruz.
Evet. Burada yarım mı tam mı kullanıyoruz?
Şimdi burada tam bir yufka kullanıyoruz.
Evet.
Çünkü bunda e, yarım kullanma şansımız yok. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen başlayalım.
Evet. Sucuk.
Evet, sucuk.
Dana mı?
Evet, yüzde yüz dana. Evet, şimdi yumurtamızı da karıştıralım.
Sanırım üzerine dökeceksin.
Evet, evet.
Dana sucuklarının üzerine yumurta.
Evet, evet, aynen. Şimdi tuzumuzu atalım.
Tamam.
Acı isteyene acı da e, pul biberimizi atıyoruz.
Evet, kendi öğüttüğünüz.
Evet. Bunlar kendimize ait.
Şimdi bu malzememiz hazır.
Ne güzel spatula.
Evet, bunun için özel aldık zaten. Şöyle gelelim. Bunu şu şekilde
Yerleştiriyorsun.
yerleştiriyoruz.
Alt tarafa bir herhangi bir yağ vesaire sürmedin.
Hayır hayır, hiçbir şey sürmedim.
Yağsız.
Evet. Şimdi e, kaşarımızı bol miktarda döküyoruz.
Evet.
Şu şekilde, güzelce şekilde yapalım.
Güzel.
Ve bunu bu şekilde katlıyoruz.
Katlıyorsun.
Evet.
Adeta bir börek oldu.
Aynen. Zaten biraz da ondan esinlendik. Ee, salça da çok az bir miktarda salça kullanıyoruz.
Hemen hemen tüm tostun malzemeleri var. E, turşu vesaire koyuyor musun?
Evet, aynen. İsteyen olursa e, koyuyoruz. E, daha mesela pişmiş soğan isteyen oluyor. E, turşu isteyen oluyor. Yani talep üzerine her şeyi yapabiliyoruz. Elimizde olan imkanları değerlendiriyoruz.
Evet.
Ve şunu şu şekilde kapatıyoruz. Şu anda şöyle tost makinemizi alıyoruz elimizle. Şu şekilde koyduk.
Evet. Ve kapat.
Hiç yağ falan sürmeden bir müddet böyle bekletiyoruz. Hafif kızarmasını bekliyoruz.
Evet.
Ondan sonra
Servis.
servis servis yapıyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Şimdi bunda bir tost izi de oldu. Tost makinesinin izi.
Evet. Evet. Şöyle biraz yağlıyoruz bunu.
Evet.
Şimdi biraz daha bu üst kısmını yağlıyoruz.
Evet.
Çünkü yumurta ve sucuk yağlı olduğu için çok e, yağ e, bol sürmeye gerek yok.
Doğru.
Şu anda çıtırdaması için bir, bir müddet bekleyeceğiz.
Zaten zeytinyağı kullandın.
Çiçek yağı kullanıyorum.
Çiçek yağı.
Evet, sıvı yağ.
Evet. Evet. Sızmalar da başladı.
Evet, ağır ağır pişmeye başladı.
Bitti mi?
Hayır, daha devam ediyoruz. Şöyle yapalım.
Vallahi bu tost ne oldu? Kabardı. Vallahi süper.
Şöyle biraz daha çevirelim.
Vallahi şimdiden yemek için sabırsızlanıyorum.
Evet. Şimdi son aşama olarak da biraz kaşarımızı atıyoruz.
Evet.
Ondan sonra şu sucukları da şu şekilde koyduk mu ve kapatıyoruz.
Oo. Bunun ismi kadife tost.
Kadife tost. Evet. Evet, şimdi bunu da bir dilim yapalım.
Buna da baklava dilimi diyor.
Evet. Bülent abi, e, bir de bizim yapmış olduğumuz klasik tostumuz var. Bir de onu yapalım, bir de onu birlikte beraber yiyelim.
Olur.
Onu da tadalım.
Olur.
Buyurun, başlıyorum.
Evet. Yine çiçek yağı.
Evet, çiçek yağı kullanıyoruz. Kızarması için biraz daha hafif oluyor.
Evet. Buradan hangi malzemeleri kullanacağız?
Şimdi burada e, dana sucuğumuz var.
Evet.
E, kaşarımız var. E, salçamız var.
Salça.
Yani isteyen olursa e, acı olabilir. Turşu isteyen olursa turşu koyabiliriz.
Evet. Tamamen klasik bir tost.
Kornişon turşu. Evet, tamamen klasik.
Tamam. Yani burada e, içinde bol malzemeleri olan.
Evet, evet. Aynen şu şekilde görüldüğü gibi.
Çünkü e, sadece şov amaçlı yapmıyor, yapılmıyor bu tostlar.
Yok, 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 yok abi, yok.
İnsanlar yiyor.
Evet. Şimdi kaşarımızı koyuyoruz.
Evet.
Şu şekilde.
Ve salçamızı koyuyoruz.
Ev tipi bir salça.
Evet. Abi çocukluğumuzda ne yediysek o tadı tutturmaya çalışıyoruz ama artık elimizden ne gelirse. Pul biber koyalım. Biraz da tuz atalım. Normal klasik tostumuz bizim bu.
Evet. Şimdi bu tarafa da yağ sürüyoruz.
Evet.
Sen sadece sıvı yağ kullanıyorsun.
Abi sıvı yağ kullanıyorum. Çünkü e, tostta biraz daha çıtır çıtır olmasını sağlıyor.
Evet.
Margarinde e, biraz yumuşak düşme olduğu için genelde ben sıvı yağ kullanıyorum.
Evet.
Şöyle tostumuzu alalım.
Evet arkadaşlar. Bugün Yenişehir'deyiz ve nereye geldik? Kırçiçeği Tost Salonu'na. Öyle değil mi?
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Artık maskeni çıkarabilirsin.
Evet.
Ee, sonuçta bir şeyler yiyeceğiz.
Evet abi.
Biliyorsun bir şeyler yerken maske takmaya gerek yok.
Evet.
Sadece e, sosyal mesafeyi korumak lazım.
Evet, aynen abi.
Ee, Emin Usta, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, çok enteresan. Ee, farklı bir tost yaptın. Bunun ismi de kadife tost.
Evet, bu kadife tost. Bu da normal klasik tostumuz.
Evet. Ee, farklı tost sevenler için kadife tost, ama klasik tost sevenler için de e, zaten klasik tostlarından var.
Evet, aynen. Evet.
Peki bu kadife tostun özelliği ne?
Şimdi e, bu kadife tostun özelliği ekmek kullanmadan sadece yufkayla yaptığımız bir e, ürünümüz. E, şu anda e, bayağı bir talep var.
Evet.
Ama inşallah gerisi de gelir. Müşterimize bu şekilde e, sunum yapmaya çalıştık.
Evet.
E, inşallah siz de beğenirsiniz.
Umarım.
E, evet.
Ee, bu arada pakete de gidebiliyor.
Tabii.
Pakete uygun bir tost.
Evet.
Ee, ben hemen bir bakacağım lezzetine.
Buyurun.
Evet arkadaşlar. Bakın pizza gibi. Aynı pizza gibi olmuş. Görüyorsunuz.
Zaten e, yumuşak olmasının sebebi yani kadife e, ismi oradan verdik zaten, yumuşak olması. Daha güzel bir tadının olması.
Bayağı yumuşak bir tost. Hatta ismini duydum da biraz gülmüştüm.
<laughs> Evet.
Şimdi kadife tost deyince e, rahmetli Kemal Sunal'ın bir fil- filminde kullandığı eşeğinin adıdır kadife.
<laughs> Aynen.
Dedim Emin abi do, emin misin dedim hani kadife olduğundan. Biraz gülüştük. Gerçekten hani e, kadife gibi yumuşacık bir tost olmuş. Hani sucuk dana so- sucuğu yüzde yüz.
Evet.
Abi buyur sen de ye. Hep beraber. Gerçekten e, çok çok hafif, lezzetli olmuş.
Buyurun.
Özellikle burada e, hafif bir tost yiyeyim diyenler için ideal.
Evet, aynen abi. Ya bunun yanında başka tost çeşitlerimiz de var. Ee, ister, isteyen müşterilerimiz onları da e, yapabiliyoruz, yedirebiliyoruz, tadına baktırabiliyoruz. Şu anda hani e, bir slogan vardır. En iyisini yapana kadar en iyisi bu.
Hmm.
Böyle bir sloganımız var. İnşallah müşterimiz de bunlardan memnun olur. Biz de yüzümüzü güler.
Evet. E, bu tostun yanında ikram ettiklerin domates ve ve acı biber.
Evet, çeri domatesimiz var. Evet, acı biber. Ee,
Tabii bu biraz şerilikten çok tatlı e, domatese benziyor yapı olarak. Şeriler biraz daha ampulü benziyor. Tabii burada önemli olan senin ikramın.
yani.
E, o günkü söğüş domates de olabilir. E, bir de klasik tostuna bakacağım ama benim aklımda yine kadife kaldı. Ben kadifeden biraz daha devam edeceğim.
Evet, buyurun.
Bu arada bu kadife tostun fiyatı ne kadar?
Ee, şimdi biz bunu kadife tostu e, maliyetini çıkarttık. Ee, müşterimizin cebini üzmeyecek şekilde, kendimizi de e, tatmin edecek bir şekilde sadece tek yufkadan yaptığımız tostun fiyatı on beş lira.
on beş lira. Çünkü yufkayı kendin hazır alıyorsun.
Evet. Evet, aynen.
Ee, umarım bir gün yengenin açtığı e, şeylerle de yufkalarla da bu tostu.
Evet.
Tabii bir maliyet düşer mi düşmez mi belli olmaz.
Yani, yani şu anda e, belirlediğimiz fiyatımız bizim bu.
Bunun farklı versiyonlarını seninle de konuştuk. Hani yapılabilir.
Evet.
E, tulum peynirli bir tost, hatta e, pastırmalı bir kadife tost yapılabilir. Bu da e, keyif verecektir. Ben e, bekliyorum açıkçası devamını.
Evet, ilerleyen zamanlarda inşallah böyle çalışmalarımız da olacak. Ee, yeniliklere her zaman açığız. Ee, en azından e, kendimizin yaptığı bir e, ürün olursa daha güzel olur.
Evet.
Ama e, çalışmalara devam ediyoruz. Öyle diyeyim.
Genel olarak baktığımda hani karşıma bu e, kadi, yani kadife tost diye belirttiğin tostun yani hazır bir yufkayla yapılmış bir tostunu yemedim. Yani karşıma hiç çıkmadı.
Evet.
E, lavaşla yapılan e, tostlar çıktı. Sen de yapıyorsun zaten bunu.
Evet, ben de yapıyorum. Evet, aynı şekilde.
Ama yufka olarak yapılması e, bir farklılıktır. Türkiye için bir farklılık. Yani başka illerde yapılıyor mu versiyonları bilmiyorum ama e, bu tost için başka yerlerden, illerden, yurt dışında yaşayan insanlar bile bu tostu yemek için gelir.
Evet. İnşallah bekliyoruz. Biz buradayız.
Evet, klasik tostundan da yiyeceğim.
Biz buradayız. Tabii.
Onu da merak ediyorum. Ee, şöyle bir bakalım. Zaten burada da tamamen klasik kaşar peyniri ve sucukla yapılmış ve ev tipi salça kullanılmış. Bir bakalım, bu çıtırtıyı duyalım. Klasik bir tostta aradığımız şeylerden birisi bu çıtırtı. Çıtır çıtır olacak. Öyle değil mi? Siz de buyurun.
Evet, aynen. Şuradan alayım.
Tabii e, kadife tostu yerken e, klasik tost, tostu soğuttuk.
Evet, aynen öyle oldu.
Orası da var.
Zaten tostu da e, genellikle sıcak yemek daha uygun. Çünkü içerisindeki malzeme soğuyor, ekmeği soğuyor. Yani farklı sıcakken yediğimiz, aldığımız tadı biraz ya bir beş on dakika geçtikten sonraki tatla e, muhakkak bir fark ediyor.
E, daha önce hep e, altı yıl tostçuluk yaptın dedin.
Evet.
E, peki daha önce ne iş yapıyordun?
Daha önce e, Bülent abi ben tekstilciydim. Tekstilde çalışıyordum. Pasta ustası. Sonra biz bunu e, kendi akrabalarımız arasında, arkadaşlarımız arasında ya illa bir hani tost partisi verelim e, muhabbetleri geçmeye başladı. Ağır ağır ben de bunu ilk defa yaptığım bir şeydi. E yaptık. E, yaptığımdan da herkesin de hoşuna gitmeye başladı. Hatta birkaç kişi dedi ya illa sana bir dükkan açalım. Hani el lezzetin daha güzel. Bu şekilde düşündük.
Evet.
E sonra burası nasip oldu. Böyle bir mekanımızı açtık. Allah razı olsun. Gelen gidenimizden de eksik olmuyor. Eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız veya müşterilerimiz. Gerçekten yaptığımız işten e, severek e, ayrılıyorlar. O şekilde lezzetli bir şekilde yaptığımız için çok bu, bu şekilde övgüler alıyoruz. Yani bizim şeyimiz bu. E, şu anda bu yolda devam ediyoruz. İnşallah daha güzel bir şeylere yapmaya çalışıncaya kadar.
Abi başarıların devamını dilerim. E, zaten burada da çok lezzetli bir tost yapmışsın. Yani benim aklımda da kaldı.
Evet.
E, bir dahaki sefere ben tulum peynirlisini ve e, bahsettiğin gibi pastırmalısını da tatmak isterim.
Evet.
Tekrar eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık.
Vallahi finali e, ben şeyle yapacağım açıkçası.
Evet.
Kadife tostla yapacağım. E, şöyle alayım ve cümlelerimi kapatayım.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok farklı bir tostla karşınızdaydık. Kadife tost. E, ve benim de hoşuma gitti. E, keyifle yedim. Eğer bu lezzeti yerinde tatmak isterseniz buranın bir adresini alalım. Ondan sonra kapatalım.
Ee, burası e, herkesin de bildiği gibi Yenişehir Mahallesi, Ferah Ev, Ferah Evler Sosyal Tesisleri, No iki.
No iki.
No iki. Ee, pazar günleri hariç her gün açığız. Sabah dokuzda akşam sekiz arası açığız.
Ama şu anda gel al ve paket servis.
Evet, şu anda sadece pandemiden dolayı, yasaklardan dolayı evet on ile yirmi arasında paket e, ve gel al servislerimizde hizmet vermekteyiz.
Saat ondan itibaren ondan yirmiye kadar.
Bütün müşterimizi bekleriz.
Evet. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese selamlar.